Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ahes Gayrimenkul hissemizin hem finansal yapısına hem de grafik yapısına bir bakış atacağız. Öncesinde yasal yorum metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Al, sat, tut tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Evet, hissemizin öncelikle bilançosunu açalım. Bilançosunu açtığımız zaman yıllıkta ne görüyoruz? Hem satışların hem de net dönem karının artış gösterdiğini görebiliyoruz. Çeyreklikte de aynı durum mevcut. Kar anlamında 27 milyondan nereye 35'lere kadar çıkmış. Yine de bir kıpırdanma olmuş. Çeyreklik FAVÖK'ümüzde de bir zıplama olmuş arkadaşlar. Diğer tabloya bakacak olursak öz sermaye karlılığını biz 25 rakamının üstünde bekliyoruz biliyorsunuz. Ve 26,36 seviyesinde bizi karşılıyor. Gayet güzel bir rakam. Net kar büyüme oranımız da en azından yok değil, eksi değil. 18'de idare edebileceğimiz bir rakam diyebiliriz. RSI seviyemizde alım fırsatına çok yaklaşmış duruyor. Biliyorsunuz alım fırsatı 30'da oluşuyor genelde veya altında. FK değerimizde gayet güzel bir seviyede. Fakat buradaki sıkıntı FD bölü FAVÖK'te arkadaşlar. Bir diğer taraftan bakacak olursak net satışları ve karı arttı yazmakta. İşte bizim bir hisseden beklentimiz aslında bu. Yani net satışları ve karı arttı ise FK değeri de düşük ise hani geriye çok da fazla bir şey kalmıyor aslında. Oran analizlerimiz de pozitif durumda. Bu da güzel bir şey. Endekse göre negatif oluşu da güzel arkadaşlar. Gitmesi gereken yere henüz ulaşmadığını bize söylüyor. Tabii biz şu anda neyi inceliyoruz? Üçüncü çeyrek bilançosunu inceliyoruz. Dördüncü çeyrek bilançosunun da açıklamasına çok az bir süre kaldı. Şimdi hissemizin grafiğine bakacağız. Fakat bizim nedir? Kârdaki artışımız %18, satıştaki artışımız da nedir? %23. FAVÖK'te de %26'lık bir artış durumu mevcut. Buna göre grafiğimizde yavaş bir yükseliş beklememiz gerekiyor bu yapıya göre. Şimdi grafiğimizi açalım arkadaşlar. Grafiğimize göre bir şeyler söylemeden önce katıl seviyemizi bir tanıtmak istiyorum. Katıl seviyemizde 2 adet, toplamda 5 adet seviye bulunmakta. İlk ikisi nedir? Sadece teşekkür seviyesi arkadaşlar. Üçüncü seviyemiz ise üyelere özel başlıklı, üyelere özel videolar hazırladığımız bir seviye. Bu seviyede biz 600 adet hissenin finansal yapısını inceledik. Halen de her gün yeni gelen bilançolarla bu incelemelerimizi sürdürüyoruz. Bunun içerisinde finansal anlamda olumlu, pozitif bir şekilde diğerlerinden ayrışmış olanları özellikle yakından takip ediyoruz. Bu yakın takibimizde olan hisselerin grafiklerinde cazip duruma gelmiş olanları da analiz şeklinde sizlerle paylaşıyoruz, analizini yapıyoruz. Bundan dolayı bir nokta atışı yapma gayreti içerisindeyiz. Bunda da gayet başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bir diğer seviyemizde de Telegram VIP grubu var arkadaşlar. Bu grupta da Telegram'da bizim biliyorsunuz normalde bir grubumuz var. Onun haricinde de VIP grubumuz var. O VIP grubundaki durum şundan ibaret. Biz güncel bir şekilde takip listemizdeki hisselerin grafiklerini ve grafiklerdeki yükseliş veya düşüş seviyeleri, gelebilecek seviyeleri veriyoruz. Anlık özel bir durum oluştuğunda bunu sizlerle paylaşıyoruz. Mesela grafik yapısına göre, kanal, trend yapısına göre satış durumuna gelmiş olan hisselerin durumlarını da sizlerle seviyelerini belirterek paylaşıyoruz. Bundan dolayı bu grubumuzda seviyemizde önem arz etmekte. Son seviyemizde ise Telegram özel iletişim bölümümüz yer almakta. Burada da sizin portföylerinizi inceliyoruz. Kendi şahsi fikirlerimizi portföyünüzle alakalı günlük istişare halindeyiz. Özel mesajlaşma yolu ile. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan bunları yapıyoruz arkadaşlar. Dedik ve hemen grafiğimize geçelim. Grafiğimizde ne görüyoruz? Yeni halka arz olmuş bir hissemizin 2024 9. ayın başında halka arz olduğunu görüyoruz. Şu andaki fiyatının da halka arz fiyatına henüz ulaşamadığını görüyoruz. Ne demiştik biraz önce bilançoyu incelerken? Hissemizde istediğimiz tablo mevcut. Her şey yerli yerinde fakat bu yükseliş, satışlardaki ve net kârdaki yükseliş arkadaşlar çok yüksek olmadığından dolayı hani bu yapıyı görmemiz normal. Yukarı çıkıyor, zigzag çizerekten çıkıyor, düzeltmeleri yaparaktan çıkıyor. Çok hacimli bir yükseliş göstermemiş. Bundan sonra gösterir mi? Yeni bilançosundaki artışlara veya azalışlara göre durum değişecektir arkadaşlar. Ama bir zemin noktası oluşmuş. O zemin noktasında bu mavi çizgimizle biz burada belirttik. İşte bu mavi çizgimizden yola çıkarak en son dün seans gününde arkadaşlar hissemiz bu mavi çizgimize dokunmuş. Biz teknik olarak grafik yapımıza göre şunu söyleyebiliriz ki hissemiz bugün artık yükselişe geçecektir. Yukarıya doğru yönelecektir diye düşünmekteyiz. Yani şu anda yüksek olan ihtimal bizim için bu. Düşük olan ihtimallere de gelecek olursak arkadaşlar hissemizin hangi seviyelere düşebilme ihtimali var? 20,90, 19, pardon 20,27 seviyelerine de düşme ihtimali var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gerekli şeyleri söyledik. Hem finansal yapımızla alakalı hem de grafiğimizle alakalı söylenecek bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Katıl seviyelerimizi dediğimiz gibi inceleyebilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Yorumlarda da bizi yalnız bırakmayın. Olumlu, olumsuz eleştirilerinizi bekliyoruz. En azından video başında bir selam vermiştik. Aleyküm selam da yazabilirsiniz. Kanalımızın etkileşimi açısından bunlar önem arz etmekte. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın.